İftarı ilk açan şehrimiz hangisidir?
Bilmiyorum.
Kız bilmirsen, bilmirsen, bilmirsen. Kız zaten
Ankara.
Neden?
Büyük şey olduğu için. Cumhurbaşkanı, Başbakanımız olduğu için.
Ankara dikkat etsin hareketlerine. Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
Suudi Arabistan dedikleri <laughs> küçük zeytin hurma olabilir.
Amına kodumun deli soykanı. İkide bir buraya gelme lan.
En doğuda kim var? Kars mı var?
Ne bileyim abi.
Adana.
Neden?
01 diye.
İstanbul'da.
Peki en son hangi şehir açar?
Edirne.
Tabii ki Türkiye'nin en doğusundaki.
Peki en son?
En son en batısındaki.
Bilemedim şu anda. Aylin olacak canım, Aylin olacak. Aylin aa!
Cucu mu? Cucu mu?
Nasıl bir mantık kurdun?
Büyük ünlü şeyler. Cucu olur ya da cücü.
Cücü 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 bitlenmiş cücü kay düş.
A, E, I, O. Çöçü olur.
Cebo olur bence ya. Cebo. Cebo.
Ya bir siktir git ya.
Aylin kim?
Sen kimsin ya?
Çöçü.
Ve Allah başlasın.
Beşincisi ne olur?
Beşincisi çocuk olur.
Vay amına koyayım ya.
Yani doğmamıştır daha. Dünyada yoktur büyük bir ihtimal.
Abla çekil kendini yakma hadi.
Cino.
Yok Cino değil. Abi sakin ol ya.
Nasıl ölmek istersin?
Nasıl ölmek isterim? Ya ben ölmek istemiyorum.
Evet. İlla öleceğiz.
Nasıl öleyim?
Yanmaktansa, boğulmaktansa, yani uçarak ölmektense seks yaparak ölmeyi isterim.
Senin ben babayın düşmanını sik.
Nasıl ölmek isterim? Vallahi nasıl öleyim Gürbüz? Yok amına.
Hani çok çıldırırsam intihar çeşitlerine de açıyorum.
Sen süzme bir salaksın. Evet.
Boğularak ölmek isterim.
Kurtaramam seni, su çok soğuk.
Mesela geçen bir bizim evde jacuzzi var şimdi. Bu zengin yatıyor böyle intihar etmeye çalışıyor. Onu yaptım olmadı.
Ya senin beynini sikeyim Muhittin, ciddi ciddi beyninden nefret ettim.
Ha vallahi yakışıklı olunca kabul ederim yani.
Benim adım Sinan, soyadım İlhan. 19 yaşındayım, yakışıklıyım.
Ayşe diye biriyle tanıştık. Sonra Abdullah çıktı, ona <laughs> çok bozuldum.
Bana bak Kazım, beni sinirlendiriyorsun. Sadece gerdek gecesini düşündüğüm için rahatlatıyorum kendimi.
Beğendiğim bir kız olursa zaten yani genelde gidip konuşurum direkt. Yanına giderim, tanışabilir miyiz falan.
Kız! Sarılı! Titrettin beni, titrettin.
Fotoğraflar aslında evet biraz şoplu. Fena değil gibiydi. <laughs> Ama fenaymış yani.
Bak aynaya, iyi bak. Resimdeki kız var mı orada?
İkna etmek basit ya, anında giriyor hemen çıkıyorsun yani. Bu kadar basit oluyor.
At yalanını sikimin ananı. Namık Kemal.
Yani bana daha önce hiç böyle teklif eden olmadı.
Yazık, yazık.
Ne demek istiyor yani ben bilmiyorum ki, anlamıyorum bir şey. Ateist mi? Ateist ne onu da bilmiyorum. Ateist ne ya? Ne bileyim ben.
Var mı bir fikrin? Ne bileyim abi.
Kitapları bilmeyen bir yaratık denir.
Kiliseye gidiyorlar. Ateistler, Allah'ların kitapları yoktur. Ateistlere tapıyorlar galiba.
Siktir lan. Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Atanist ateşe tapana. Kedi yene, kedi yene.
İngilizce mi bu acaba, Türkçe mi?
Dil de biliyor pezevenk, bak görüyor musun?
Mi? Ateist. Ateist. Hem erkek hem kadına denir değil mi?
Kefenin cebi olsaydı ne koyardınız?
Kendime.
Aradığımız beyne şu an ulaşılamıyor. Çekmiyor bunun kafa. Servis dışı kalmış.
Arabam. Yani orada gezmek için.
Kendini açtı. Mallıkta Nirvana'ya ulaştı ya.
Kur'an-ı Kerim koyardım. Onlar sordukça ben okur cevabını verirdim.
Sen neye benziyorsun biliyor musun? Hani bir kıza çıkma teklif edeceksin. Sabahına burada bir sivilce çıkar ya. İşte sen olsun ulan.
Seni. Şeker koyup. Pamuk şeker.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Para. Ne kadar? 1 lira.
Siktir git. Taşak geçiyor benimle.
Bence cebime bir imam koyardım. Orada kopya çekerdim imamdan.
Ya he he amık keli, bir sen akıllısın. Kudur.
Çakmaktan sigarayı koyardım, telefonu da koyardım. Telefondan müzik dinleyerek sigara içerdim.
Sik kafalı uşak, gerizekalı, mal oğlum.
Ali, ata, bak. Ayırdık işte.
Öğrenime boş ver abi kalsın. O bende saklı kalsın.
Teşekkür ederiz.
Ali özel isim.
Bak sen.
At bir hayvan.
Allah Allah Allah.
Bak. Bakıyoruz yani. Bakabildiğimiz kadar bakıyoruz.
Ne diyor bu?
Ali, ata, bak. Bak demek eylem demek bence. Ali özne, Ali ata. Neye bak Ali? Nesne.
Kaç yaşındayız efendim?
Ben 57 yaşındayım.
Ali, ata bak.
Ögelerini ayıracaksın.
Öge. <laughs> Bilmiyorum. <laughs> Ne?
Ögelerini ayırır mısın?
Öge ne?
Özne yüklem olarak.
He, özne bir de yüklem olarak falan. Bilmiyorum.
En büyük aşklar nasıl başlar?
Yani aşka göre değişir. Benimki başlamadan bitti. Ya başlasaydı belki güzel olacaktı.
Şu tipine bir bak.
Nasıl başlar oğlum? Buluşmayla, anlaşmayla başlar.
Giderdik delikanlıca, canlı canlı teklif ederdik. Ya re ya merro. Çoraplar merserize, kızlar bir kere versenize.
Ben yaşamadığım için bilmiyorum. Ben yaşamadığım için bilmiyorum.
Çocukluktan başlar. Babanın omuzunda, maça giderken tribünde böyle babanın omuzunda böyle sevinirken gol sevincinde.
Sus lan! Duygusuz pezevenk!
Nefretle başlar. Bence istememekle başlar.
İstemiyorum, istemiyorum onu görmek.
Sevişmeyle başlar bence.
Tövbe ya Rabbi. Ulan biraz evvel ne anlatmıştım ben zina ile ilgili he? Buyur.
Cebinizde ne kadarınız var?
600 lira param var. Kredi kartımda 1500 lira param var. Gelin yemeğe götüreyim sizi.
Gösterebilir misiniz?
Bana bakma, seni çekiyor. Hadi hadi.
Cebimde nakit vardı da kız arkadaşım şimdi alışverişe gitti o yüzden.
Siktir lan.
2, 3, 4, 5, 6, 705 lira.
Güzel para kanka. Güzel para yani.
Şu an cebinizde ne kadar para var?
Kasaya koyuyorum ya. Ama gerçek bir anahtarım var. Bu anahtar.
Allah Allah Allah.